Arkadaşlar hamileyim. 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 Ay. Hemen Yankı'ya söyleyeceğim.
Yok ki.
Hayır var. Bak iki tane.
Yok oğlum orada bir şey.
Ellerim titriyor Yankı.
Yok lan.
Ellerim titriyor, yemin olsun.
Yok.
Aşkım bu. İki tane.
Yok yok.
Şimdi arkadaşlar etraf, yatağım falan inanılmaz dağınık, onlara bakmayın çünkü şu an sabah kalktık. Kahvaltı falan derken şu an ellerim titriyor. Şöyle niçin bilindik bir şey değildi ve hiç umudum yoktu. Ve beni şok etti. Yani gerçekten şu çizgiyi görmek benim için böyleydi. O yüzden tekrardan bir şok oldum. Bir ağlamaçla <laughs> ağlama falan derken çok mutlu oldum. Burada kocaman bakın artık birazcık daha bekleyince tamamlandı. Ne diyeceğim bilmiyorum. Of. Şimdi nasıl bunu içimde saklayacağım? Nasıl? <laughs> Anneme söylemem lazım. <laughs> Anneme söylemem lazım ama işte. Of. Herkese merhaba arkadaşlar. Saat 10'a doğru, yani 10'a geliyor. Asya'yı uyuttum. Bugün öğle uykusunu yapmadı. Ve o yüzden akşam uykusuna bile çok zor geçti. Bildiğiniz üzere yani bu video <laughs> hamileliğimi öğrendiğim bir video. Ama ilerlemeleri bir şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an tam 5 haftalık gözüküyorum yani. Doktora gittiğimiz zaman keseyi falan hiçbir şey görmedim. Kan tahlilinde çıktım. İkinci kere gittiğimiz zaman aynı şekilde keseyi görmedim. Hatta şey dedi, şöyle dedim. Hiçbir şey yok. Kanaman var dedi. İçeride bir kanama olmuş. Keseyi asla göremiyorum dedi. Sadece şu kadar minnak, <laughs> şu kadarcık bir çok küçük bir nokta vardı. Bu kese olabilir ama benzemiyor dedi. Tekrardan bir kan tahlili yaptı ve biz o kan tahlilini bekleyene kadar canımızdan can gitti diyebilirim. Çok üzüldüm. Eşim de aynı şekilde.
Ve benim betam çıkmış. Daha çok çıkmış. Evet, bir gebeliğim var. Ama sadece ultrasonda gözükmüyor. Doktorla tekrar görüştüğümüz zaman da çok erken öğrendik. Daha o kadar minik ki dedi, bu olan şey çok normal dedi. Evet, bir gebeliğin var. Haftaya tekrardan bakacağız. Onun büyümesi gerekiyor dedi. İşte bugün pazartesi. Aynen, bugün pazartesi. Çarşamba günü ise öğleden sonra 3.30'da falan randevum var. İnşallah görürüz. <laughs> Konuşamıyorum bile yani, inşallah görürüz. Süreç böyle ilerliyor. Tedirginim açıkçası biraz. Aynı şekilde eşim de. Çünkü bir de ben yani hiçbirimiz, ben dahi asla beklemiyordum. Sürprizin sürpriziydi yani. İnşallah güzel, sağlıklı bir sürpriz olur. Sonu güzel olur. Öyle biraz fazla kilolu hamile kaldım. İnşallah sonumuz hayır ola yani. Bir böyle sizlerle de paylaşmak istiyorum ara ara. Yine görüşürüz. 8 hafta 5 günlükten herkese merhaba. Bugün hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Ya gerçekten berbat bir gün <laughs> benim için. Annemin yanındayım, İstanbul'dayım. Çünkü en son hayatımda ilk defa, yani şöyle, Erzurum'a taşındığımız günden beri ilk defa eşim yukarı 4 günlük göreve gittiği zaman, zaten her zaman 4 günlük göreve gidiyor. Gittiği zaman ilk defa bu kadar kötü hissettim. Yalvardım artık hani kızıma, anneciğim ne olur, anneciğim ben iyi değilim, lütfen lütfen diye yalvardım ve o 4 günüm asla geçmedi. Ve en son karar verdim ve dedim ki eşime, bana lütfen bir bilet al. Ben gidiyorum. Hatta tek başıma zaten gittim ya, ben Erzurum'a giderken tek başına Asya ile birlikte gittim ve aktarma yaptım. O günden beri tövbe ettim yani tek başıma gitmeyi. Gel bilet alalım, beni bırak sen dön 2 gün sonra, ertesi gün bir şekilde. Tamam dedi. O da yani karnizon izni mi bir şey diyorlar, onu aldı.
Bir gün, iki günlüğüne. Cuma günü dedik gelelim. Cuma günü bütün uçaklar dolu. 2 tane aktarmasız uçak vardı. İkisi de dolu olduğu için cumartesi günü saat 12 uçağına bilet almıştık. Öyle cumartesi günü geldik. Ve 2 hafta oldu herhalde. 2,5 hafta belki de oldu. Biraz iyi gidiyordum aslında ama ya sabahları harici Asya'ya nazaran çok iyi, yani çok çok demeyeyim de iyi gidiyordum. Yani şükür, gerçekten buna şükürdü. Ama bugün şu an balkonda oturuyorum ve sade bir soda almışım. Onu içiyorum. Öyle. Zaten tipimden de görüyorsunuzdur. Bugün hiç iyi değilim. <laughs> Böyle güncellemeler yapmak istiyorum ara ara. Geldi benim çiçeğim. <laughs> Öyle. 8 hafta 6 günlüyüm şu an. 12. haftamda 12-13'ünde dönmeyi düşünüyorum açıkçası. İnşallah bir aksilik olmazsa dönerim. Ben büyük bir ihtimalle de tabii o zamanlar gelir ve Allah nasip kısmet ederse doğumu burada düşünüyorum. Buradaki bir hastane var. Medipol Hastanesi var. Şu yukarıda Pendik Medipol. Bilen bilir. Doktorum da Nergis Kılıç. Çok memnunum. Gerçekten Asya'nın doktorundan sonra ilk defa bir doktorda <laughs> memnun kaldım. Ama Erzurum'a döndüğüm zaman aylık kontrol olacağı için orada şehir hastanesi var. Oraya gideceğim. Kuzenim yeni doğum yaptı. Onun doktoruna gideceğim. Çok iyi bir doktor olduğunu söyledi. Dediğim gibi aylık kontrolümü, rutin kontrollerimi ona gideceğim. Eylül ayı geldiği zaman da Eylül'ün başında da burayı dönmeyi düşünüyorum. Tabii o zamanın şartları ne olur bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Aynadan yansıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle mi yapsam? Elimde kalsın. Zaten az bir şey konuşacağım. Bizler çok iyiyiz. Görmüş yani video o kadar nasıl desem, videoları anca editleyip hepsini bir arada toplayacağım. Onu da büyük bir ihtimalle bu akşam yaparım ve yarın, yani yapabilirsem yarın yayınlayacağım zaten. Şöyle biz bugün Bebeğimizin cinsiyetini öğrenmeye gittik ve iki tane ya biz nasıl desem ya, öğreneceğiz şunlarla birlikte. Şöyle iki tane konfeti aldım. Balon yerine konfeti patlatmak istedim. Niçin bilmiyorum. Şöyle Asya'ya yapamamıştım. Dedim ki Asya'ya yapamadım, buna da yapmayayım. Sonra gittim konfeti aldım, bilmiyorum yani. Bir de şu an saat 6, 5.30, ezana da 1,5 saat falan var. Hiçbir şey hazır değil pilav haricim. O yüzden konfetilerimizi hep birlikte patlatalım diyorum. Bir de biraz hızlı hızlı oldu. Yani adam akıllı üstümüzü bile değiştirmedik. Yani şu an hiç zamanım yok. Ama bunları bir an önce yapmak istiyorum. O zaman hep birlikte gelin beraber öğrenelim. Şimdi arkadaşlar evin en güzel ışığı yatak odasından alınıyor. Biz de zaten 3 kişi <laughs> olduğumuz için ekstra hiçbir şey yapmadık. O yüzden yatak odasına en iyi <laughs> alana koymak istedim sizi. Aslında şu tarafa da koyabilirim. Sanki oradan ışık daha iyi mi? Ay, bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Hadi. Bir daha.
Ne dedim ben sana? Ne dedim ben sana? Ne dedim?
Yemin olsun ters köşe yaptı ama.
Ne dedim? Ne dedim ben?
Şimdi <laughs> gördüğünüz gibi şöyle hemen ben nasıl söylesem biraz şu yani bize ters köşe yaptı. Biz 12. haftasında gitti, iyi yaşa anneciğim. 12. haftasında gittiğimiz zaman alt peçete de vereyim babası. 12. haftasına gittiğimiz zaman ben bildiğiniz ultrasonda gördüm. Doktorla göz göze geldim. Erkek mi dedim. Benziyor dedi. Ver annem. Benziyor dedi. Gerçekten de bildiğiniz gördüm yani. Neyse ama dedi hiçbir şey söylemiyorum ben. Bir şey söylemeyelim çünkü 2 hafta sonra gel kesinleşsin dedi. İşte bugün gittiğimiz zaman baktı baktı dedi ki bu kız. Bir daha baktı, hocam emin misiniz dedim. Baktı evet dedi bu kız. Tamam o zaman dedim. Bu arada yazmadı. Ben hiç kimse sormasın diye yazdı falan diyorum. Haberim yok falan diyorum. Ondan sonra hemen gittim. O arada eşim de hep şey diyor. Hani kız ya diyor. Bana öyle doğuyor falan. <laughs> Ondan sonra ben de hiçbir şey demedim tabii. Ta ki şu ana kadar. <laughs> Ama ben yani doktor odasında öğrenmiştim. Çok tuttum kendimi. Normalde asla tutamam derim hemen ama yok dedim. Bunu tutacağım, söylemeyeceğim. O yüzden <laughs> Ama şey ya biz tabii ki de her seferinde hep diyoruz sağlıklı olsun ama yani içimizde, gönlümüzde de bir kız yatmıyor değildi yani. O yüzden bizim için iyi oldu. <laughs> Yine hiç sorun değil. Neyse şimdi ben bu videoyu zaten burada artık sonlandırıyorum ve artık yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Bu süreçte yanımızda olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.